Sultanahmet'in meşhur bir Şeyhülislam'ı vardır, Cemaleddin Efendi. Uzun müddet makam meşihatta kalmıştır. Cemaleddin Efendi'nin Ahmet Muhtar adında bir oğlu vardır. Bu zat gençliğinde Jön Türk olmuş.
Hmm.
Padişahın aleyhine faaliyette bulunanlara katılmış. Fakat babasıyla saraya gelip gitmesi ve padişah ile görüşmesi de hiç, hiç eksik olmuyormuş. Çeşitli vesilelerle. Bu arkadaşlarıyla bir araya geldiği zaman atıp tutuyor işte, Ermeni meselesi öyle değil böyle olması lazım falan, mesele böyle olması lazım, işte istibdat var vesaire konuşurken Sultanahmet bununla karşılaştığı zaman ayaküstü babasıyla bir şey konuşurken veya kendisine tevcih kelam ederek üç beş cümle söylüyor, bunun kafasındaki bütün fikirleri yıkıyormuş. Arkadaşlarına geliyormuş, İntaka Hak diye hatıralar var. Bunu kendi yazıyor. Hmm. İntaka Hak. Sonra geliyormuş arkadaşlarıyla, ya siz yanlış biliyorsunuz, o mesele nasıl değil, bu mesele nasıl böyle, istibdat dediğin şeyin esası şu vesaire. Ya o şeytan senin kafanı yıkadı, beynini yıkadı diyorlarmış. on beş gün onlarla mücadele ediyordum. Sonra gene onlara ram oluyordum. Böyle devam ederken ağır bir hastalığa yakalandım diyor. O zaman tıp o kadar ileri değil Türkiye'de. Son zamanlara kadar batıya giderlerdi tedaviye. Hı hı. Gerçi Sultanahmet Numune Hastanesi'ni kurdu. Bugün Haydarpaşa Lisesi olan yer o tıp fakültesidir. Karşısındaki hastane de onun tatbikat yeridir. Şişli Etfal'i açtı vesaire ama gene böyle kalburüstü insanlar ağır hastalıklarda dışarı gitmeye özenirlerdi.
Evet.
Şimdi herhangi bir köylü vatandaş Avrupa'ya gitmek istese pasaport dairesine gider, belli şartları vardır. Onları yerine getirirse gider, bir beis yoktur.
Evet.
O zaman Darül Harp olan bir yere gitmek, İslam'ın tatbik edilmediği bir yere gitmek için pasaport müsaadesi saraydan çıkıyordu.
Hmm.
Bunun sebebi şimdi çıkacak ortaya.
Müracaat ettim diyor saraya. Ben yurt dışına gitmek istiyorum ve tedavi olmak istiyorum. Yurt dışında. Hiçbir cevap çıkmadı. Tekrar müracaat ettim. Cevap çıkmadı. Tekrar müracaat. Bir gün kafam kızdı. Şeyhülislam'ın oğlu ya.
Evet.
Padişah nezdinde bir itibarı var babasının, ona güvenerek. O zaman kupu araba vardı, kapalı. Kapalı, içindekini görmüyorsun. Seyisler de Rum Ermeniydi. İşin garibi. Seyisime dedim ki çek saraya gidiyoruz. Bir yorgana sarındım. Sarayın kapısına geldim. Seyise sordular kim var arabada? Şeyhülislam Cemaleddinzade Ahmet Muhtar Bey. Geç dediler. Bakmadılar bile. Belki yorgana sarılmış vaziyette müsaade etmezlerdi. Mabeyne geldim böyle. Mabeyn yani protokol dairesi. Orada hizmet eden müşir rütbeli adamlar var. Aklımı oynattığımı zannettiler. Hayırdır evladım, ne oldu? Niye bu vaziyette buraya geldin? Gayet öfkeli bir şekilde dedim ki Zat-ı Şahane'yi arz ediniz. Ben yurt dışına tedaviye gitmek istiyorum. Türkiye'de tedavim yapılamıyor. Müteaddit müracaatım var. İsaf olunmuyor. Yerine getirilmiyor. Talebim kabul edilmiyor. Ölmemi mi istiyor padişah benim? Böyle öfkeli söyledim. Aman evladım sakin ol dediler. Sakin ol, biz şimdi padişaha arz ederiz. Ben bekledim diyor. Yorgana sarılmış olarak. Padişahla görüştü, geldiler. Dediler ki Halife-i Müslimin sıfatıyla, ümmetin reisi sıfatıyla bir Şeyhülislamzade'nin vekarı İslam'ı muhafaza edememek tehlikesine binaen diyar-ı küfre gitmesine müsaade edemem. İçimden dedim ki ha biliyor benim muhalif olduğumu, bilmezlikten gelerek bana nasihatler ediyordu ama gitmesin de gebersin demek istiyor diye içimden geçirdim. Ama bir şey söylemeye gerek kalmadan ikinci cümle geldi. Yurt dışına gittiği takdirde hangi doktora tedavi olacaksa ismini adresini versin, o doktoru buraya getirteceğim ve cebi hümayunumdan masrafını ödeyerek onu tedavi ettireceğim. Şaşırdım.
Şahane.
Yetmedi.
Beşik ulemasıdır. Beşik uleması işini kınarlar. Halbuki beşik uleması şudur. Alimin çocuğu doğduğu zaman alimin maaşına bir maaş zammedilir. Çocuğuna da alim maaşı verilir. Şimdi bir memurun çocuğu olduğu zaman ona verilen çocuk zammı çocuğun patiğini almaya yetmez. Osmanlı alimin çocuğunu da alim yetiştirsin diye, hususi hocalar tutarak yetiştirsin diye bunu yapar. O çocuk alim olmazsa da belli bir yaşta o kesilir.
Hmm.
Bunun maaşı var. Genç delikanlı maaşı var. Hastalığı dolayısıyla masrafı fazla olur. Maaşı yetmez düşüncesiyle maaşına bir maaş daha zammettim. Yetmedi.
Allah Allah.
Yetmedi. O zalim denilen, müstebit denilen padişahın yaptığına bak. Çamlıca'da şahsi paramla aldığım bir köşküm var. Oranın havası temizdir. Sağlığına iyi gelir. O köşkü de kendisine bağışladım. Geçsin otursun tapusunu da göndereceğim. Başımdan aşağı kaynar su döküldü diyor. Ben ne düşünüyordum padişah hakkında? Onun benim teklifim karşısında söylediklerine bak.